Merhaba. Bu videoyu izlemeye başladığınıza göre bir süredir iş hayatına atılmış durumdasınız ya da çok kısa süre sonra profesyonel hayata başlayacaksınız. 2016 yılından beri çalışıyorum. Farklı sektörlerde, çok farklı ölçekteki şirketlerde, farklı pozisyonlarda çalışma imkanı elde ettim. Bugün geri dönüp baktığımda bazı kararlarımın profesyonel kariyerimde beni ileri taşıdığını, bazılarının ise beni geriye götürdüğünü kolaylıkla görebiliyorum. Bu videoda sizlere hangi doğru alışkanlıkları edinmeniz gerektiğini ya da hangi alışkanlıklardan kaçmanız gerektiğine dair yardımcı olmaya çalışacağım. Bu sayede kariyerinizde kritik konumlardayken, kritik kararlar verirken daha kontrollü ve işinize yarayacak şekilde ilerleme şansına sahip olabileceğinizi düşünüyorum. Öyleyse başlayalım. İlk olarak profesyonel merakla başlayalım. Bunu özel hayatımızda meraklı olmak, her şeyden haber almaya çalışmakla karıştırmamak lazım. Profesyonel hayattaki merak çok ayrı bir konu. Bu merak aslında işe yeni başladıysanız ya da başlamak üzereyseniz sizde bolca bulunan bir özellik. Zaman içerisinde bu körelebilen bir şey. Yaptığınız işe olan ilginiz azalabiliyor ya da yaptığınız işin her şeyini artık çözdüğünü düşünebiliyorsunuz. Bunun yerine merakınızı sürekli canlı tutmanız gerekiyor. Merakınızı bir noktaya kanalize etmeniz gerekiyor. Bir veya iki noktaya. Örneğin yaptığınız işte kullandığınız araçlar neden, nasıl bu şekilde çalışıyor, neden bu şekilde programlandılar, ne işe yarıyorlar, arka planda çalışan teknikleri ne? Bunu öğrenmeye, buna merak etmeye sürekli devam etmek zorundasınız. Ya da benim sektörümde aranan profil ne? Hangi insanlar daha hızlı yükseliyor? Hangi insanlar daha başarılı gözüküyor? Onların benden farklı yaptıkları şeyler ne? Nasıl öne çıkıyorlar? Bunu merak etmeniz gerekiyor. Tabii merak edebileceğiniz başka şeyler de var ama bunların bir kısmı size çok fazla yarar sağlamayacak. Örneğin kim ne kadar maaş alıyor? Az mı maaş alıyorum? Çok mu maaş alıyorum? Kim ne kadar izin hakkına sahip? Kim kimle kavgalı? Ofiste kim kiminle konuşmuyor? Bunları da merak edebilirsiniz ve bunları merak etmek çok daha kolay. Bunlara ilgiyi canlı tutmak çok daha kolay. Ancak emin olun ki bunlar kısa vadede size hiçbir şey kazandırmayacak, hatta uzun vadede sizi daha mutsuz edecek olan merak konuları. O yüzden yaptığınız işe olan merakınızı sürekli canlı tutmanız gerekiyor. İkinci pozitif alışkanlığımızsa belirli konularda uzmanlaşmaktan geçiyor. Buradaki belirli konular çalıştığınız sektöre göre değişkenlik gösterecektir ama bir yerden sonra her işi yapan insan olmak istemezsiniz. Belki işe ilk girdiğinizde her işe koşturacaksınız ve bu kötü bir şey değil. Her konuda bir fikir sahibi olacak kadar bilgi sahibi olmak oldukça güzel bir şey. Farklı disiplindeki insanlarda, farklı şekilde çalışan insanlarla muhabbet kurabilecek kadar o işe Yatkın olmak, o iş hakkında fikir sahibi olmak güzel bir meziyet. Ancak her konuda az bilen insan olmak yerine çoğu konuda az da olsa vasat düzeyde bilgi sahibi olup bir veya birkaç konuda en bilgili kişi olmaya çalışın. Örneğin dijital pazarlama sektöründe çalışıyorsanız SEO konusunda her şeyde bilgili olmak yerine SEO'nun belirli uygulamaları konusunda en bilgili insan ama SEO konusunda genel olarak bilgi sahibi insan olmaya çalışmanız sizi daha kolay bir şekilde kalabalıktan sıyrılmak noktasında ileri taşıyacaktır. Üçüncü konu, sosyal hayatımızda, özel hayatımızda çokça zorlandığımız ama profesyonel hayatta yine bize çok yarayacak bir özellik, eleştiriye açık olmak. Ben işe ilk başladığımda bir devlet bankasında çalışıyordum ve eleştirinin geldiği nokta kendimi savunma yaparken buluyordum. İnsanlar bana işi nasıl şöyle kötü yaptığımı, nasıl daha iyi yapabileceğimi söylerken ben biraz sinirleniyor, biraz üzülüyordum. Bu eleştirileri almıyordum. Fakat çok kısa süre içerisinde o işten ayrıldıktan sonra fark ettim ki eleştiri aslında size değer veren insanların, sizinle beraber çalışmak isteyen insanların size daha iyi çalışmak için buldukları bir iletişim yöntemi. O yüzden iyi eleştiri ve kötü eleştiri kavramını kafanızdan çıkarmanız gerekiyor profesyonel hayatta. Profesyonel hayatta sadece iki tür eleştiri vardır. Bir tanesi yapıcı, bir tanesi de yıkıcı eleştiri. Yapıcı eleştiriler zaten sizi daha iyi çalışmaya yönlendiren, oldukça net anlaşılır, çıkış noktası belli, sizi sevk etmeye çalıştıkları yol belli olan eleştirilerdir. Bu tür eleştirileri her zaman almaya çalışın, vermeye çalışın. Bunlar sizi daha iyi noktaya götürecek olan iş arkadaşlarınızdan gelen çıktılar oluyor. Yapmamanız gereken yıkıcı eleştirilerde bulunmak. Yıkıcı eleştiriler ne sizin ne de karşınızdaki insanın işini daha iyi yapmasına yarıyor. Yıkıcı eleştiriler sadece ve sadece karşıdaki insanın sinirini bozuyor. Eğer bir katma değer üretmiyorsa yaptığınız eleştiri, onu yapmayın. Onu daha yapıcı bir şekilde karşı tarafa iletmenin yollarını bulun. Siz de yapıcı eleştiri isteyen tarafta olun. İnsanların sizle konuşmasını, neyi, neden, nasıl daha farklı yapabileceklerini düşündüklerini size aktarmalarını sağlayın. Dördüncü olarak doğru zamanda doğru riski almayı konuşabiliriz. Kariyerim boyunca farklı işlerde çalıştım. Kimi 2 yıl sürdü, kimi 5 ayda bitti. Bunu iyi veya kötü bir şey olarak söylemiyorum fakat doğru yerde doğru riski almak sizi kariyer atılımınızda, kariyer hayatınızda bir adım öne çıkarabilir. Yanlış zamanda yanlış riski almak da sizin ilerlemenizi 1 veya 2 sene durdurabilir ya da sizi yıpratabilecek sonuçlara sebep olabilir. O yüzden risk alırken mutlaka mutlaka bilmemiz gereken kavram hesaplanmış risk. Eğer yapacağınız atılımın sonuçlarını az çok kestiremiyorsanız, yani körlemesine bir atlayış gerçekleştiriyorsanız o riski almamanız gerekiyor. Ne kadar iyi olabilecekse de bunun sonucu değerlendirme yapıp Büyük risk her zaman büyük problemler yaratabilir şiarında olmanız gerekiyor. Evet, büyük riskin büyük ödülü de olabilir ama sonuçta burada hayatınızdan geçecek 1 veya 2 yıllık bir zamandan bahsediyoruz. Bu riski almanız durumunda en iyi ihtimalle en riske etmemeniz gereken şeyin de zaman olduğunu, evdeki bir kuşun çalılıktaki iki kuştan her zaman daha değerli olduğunu unutmamamız gerektiğini söylemek gerekiyor. Son olarak önceliği her zaman kendi kariyerinize vermeniz gerektiğini unutmayın. Bu biraz üzerine tartışılabilir bir konu belki ve hala belki biraz tabu. Yani şirketin çıkarlarının önünde kendi çıkarlarınızı konumlandırmak. Herkes içten içten bunu yapıyor. Bunu unutmamanız gerekiyor. Kötü bir günde şirketin sizlerin iş akdine son verebileceğini unutmamanız gerekiyor. Şirketler kendini kurtarmak için çalışanlarına yol verebiliyorlar. 2022 yılı boyunca bunu bol bol gördük Facebook'ta ya da Google'da. Ancak burada demek istediğimi yanlış anlamamanız gerekiyor. Sanki bir gün şirketten kovulacakmış gibi, şirketten yollanacakmış gibi çalışmak demek işinizi yarım yarım yapmak demek değil. İşinizi en iyi şekilde yapmanız gerekiyor. Ancak her zaman bir çıkış planında cebinize taşıyor olmanız gerektiğini unutmayın. Bu ayıplanacak ya da küçümsenecek bir davranış değil. Sizin kendi profesyonel hayatınızda daha mutlu ve daha stabil bir şekilde ilerlemeniz için kendinize güvence sağlamanız gerekiyor. Bu hem iç rahatlığı sağlayacaktır size hem de profesyonel olarak daha rahat bir şekilde iş yapmanızı sağlayacaktır. O yüzden her zaman kendi kariyerinizi profesyonel hayatta en ön sırada tutun. Peki sıra geldi 5 kötü davranışıma, 5 kötü özelliğime. Bunlar benim kariyer gelişimimi yavaşlatan ya da durduran hareketlerim. İlk sırada çok muzdarip olduğum network eksikliğim geliyor. Kimi insanlar daha sosyal oluyor ve çok daha kolay bir şekilde networking yapabiliyorlar. Ben ve benim gibi insanlar, biraz daha içine kapanık olan insanlar networking konusunda biraz daha geride kalabiliyor, başarısız olabiliyor. Ancak profesyonel hayatta edinebileceğiniz en büyük yeteneklerden, soft skill'lerden bir tanesi networking yapabiliyor olmak, kendi profesyonel alanınızı geliştiriyor olmak. Bundan kaçınmayın. Evet, gidip bir şirketin yöneticisiyle doğrudan muhabbet edecek seviyede konuşmanız mümkün olmayabilir ama eğer bir ortamda bir araya geliyorsanız onlarla isminizi hatırlamayacak bile olsalar tanışmayı ihmal etmeyin. İleride size farklı kapılar açabilecek insanlarla tanışma imkanına sahip olursanız bunu kaçırmayın. Networking bir skill olduğunu, bir yetenek olduğunu unutmayın ve bunu geliştirmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Size doğru zamanda, doğru yerde, doğru kapıyı açacak olan en önemli özelliklerden biridir. Doğru bir network'e sahip olabiliyor olmak.
İkinci negatif tutumum olarak özellikle kariyerin başındaki insanlara güzel bir öneri olacaktır bu. Sizle aynı seviyedeki insanlarla beraber çalışırken en iyisini ben yapıyorum fikrine kapılmamanız gerekiyor. Herkesin herkesten öğrenebileceği bir şey olduğunu biliyor olmanız gerekiyor. Evet, bir ego tatmini olarak bu işi en iyi ben yapıyorum diyerek kendinizi mutlu edebilirsiniz. Ancak günün sonunda işinizi sizden kötü yapan insanların nerede takıldığını görmek ya da %100'ünü sizden kötü yapmadığını kabul ederek daha iyi ne yapıyor bu insanlar diye düşünmek sizin kariyerinizi çok daha hızlandıracak bir düşünce yapısı olur. Kimsenin işini küçümsemeyin. Her zaman ben bu kişiden ne öğrenebilirim diye bakın. En kötü çalışan insandan da sizle en taban tabana zıt çalışma tarzı olan insandan da bir şeyler öğrenebileceğinizi unutmayın. O yüzden iş yerinde mümkün olduğu kadar ego yapmayın. Herkesten bir şeyler öğrenebileceğinizi kendinize motto edinin. Üçüncü sıraya yeni iş fırsatlarını çok detaylıca araştırmadan kabul etme özelliğim geliyor. Bunu kariyerim boyunca bir iki kere yaşadım. Mutlaka mutlaka araştırmanızı en iyi şekilde yapın. Mevcut o iş yerinde çalışan insanlarla iletişime geçmeye çalışın ya da daha önce o şirkette çalışmış insanlar bulmaya gayret gösterin. Onlardan fikirler alın. Özellikle iş değiştirme aşamasındaysanız kuvvetle muhtemel çalıştığınız işten ya sıkıldınız ya da problemler yaşıyorsunuz. Bu tür anlarda biraz yanlış karar vermeye meyilli olabiliyoruz. Çünkü sıkıldık ve acele bir şekilde bulunduğumuz yerden uzaklaşmak istiyoruz. Bu hataya düşmeyin. Böyle durumlarda bir adım geri çekilin, iyice bir durumunuzu değerlendirin ve riski minimize edecek şekilde maksimum bilgiye ulaşmaya çalışın. Asla ve asla resmin büyük kısmını görmeden bir karar vermeye çalışmayın. Sizin için doğru olan seçeneği seçme ihtimalini azaltıyor olursunuz. Dördüncü konumuz bir önceki maddeyle doğrudan ilintili aslında, pazarlık yapmak. Ben hayatım boyunca çok fazla pazarlık yapabilen bir insan olmadım. Bu sadece profesyonel hayatta değil, alışverişte de pazarlık yapmayı sevmem. Eğer bir şeyin fiyatını beğenmiyorsam onu almam. Eğer fiyatı beğendiysem de aşağı düşürmek için çok fazla pazarlık yapamam. Bu özellik bende yok. Keşke olsaydı. Ama nasıl ki alışverişte pazarlık yapmak Türkiye'de bir gelenek, iş tekliflerinde de pazarlık yapmak Türkiye'de yaygın bir durum. Kurumsallıktan biraz daha uzak, yeni kurulmuş startup gibi şirketlerde iş tamamen sizin pazarlık yeteneğinize kalıyor. Bununla ilgili pazarlık noktasında YouTube'da yüzlerce, binlerce video bulabiliyorsunuz. Ancak en önemli nokta pazarlığı salt maaş olarak düşünmemeniz gerekiyor. Maaş pazarlığın önemli bir kısmıdır. Ancak size gelen teklifi bir paket olarak kabul edip bunun içerisinde kaç izin günü var, bunun içerisinde sağlık sigortası durumu var mı, özel mi, tamamlayıcı mı, bunun içerisinde Size verilebilecek eğitimlere katılma maddesi var mı? Bunları iyice araştırmanız gerekiyor. Bunun pazarlığını yapmanız gerekiyor. Gelen teklifi asla doğrudan kabul etmeyin. Çok cazip gelebilir. Mevcut elinizde olandan çok daha iyi gelebilir ama unutmayın, sırf teklifte pazarlık yapıyorsunuz diye karşınızdaki insan kaynakları görevlisi ya da bu iş alanından sorumlu kişi bu aday pazarlık yapıyor, bizle çalışamaz demeyecektir. O insan kaynağı arama sürecini en baştan başlatmayacaklardır. Mantıklı çerçeveler içerisinde pazarlığınızı yapın. İyice araştırmanızı yaptıktan sonra maaş ve diğer paketleri enine boyuna konuşun. Karşınızdaki insanlarla pazarlık yapmaktan kaçınmayın profesyonel hayatta. Son olarak üzerine durmak istediğimse işten ayrılma süreci. Dediğim gibi farklı iş yerlerinde çalışma fırsatım oldu 2016'dan beri. Kimisinden iyi ayrıldım, kimisinden kötü ayrıldım ama bugün geldiğim noktada baktığım zaman hiçbirinden kötü ayrılmama gerek yoktu. En azından kötü ayrılan tarafın ben olmama gerek yoktu. Bunu görebiliyorum. Mümkün olduğu kadar yöneticinizle ya da işvereninizle işten ayrılma kararınızı detaylıca konuşun, detaylıca açıklayın. Neden işten ayrılıyorsunuz? İşten ayrılma sebebiniz nedir? Bunu karşı tarafa mümkün olduğu kadar açık şekilde anlatın. Tabii bunu %100 bir şekilde anlamasını beklemeyin. Sonuçta size bir yatırım yaptığını düşünüyor işveren de ve işten ayrılmanız işin akışına zarar verecek bir şey. Sizin yerine birilerini bulmaları gerekecek. Bu da uzun ve sancılı bir süreç olabilir. O yüzden sizi tamamen anlamalarını beklemeyin. Ancak açık olun, neden ayrıldığınızı, neden ayrılmak istediğinizi açıklayın karşı tarafa. Belki düzeltilebilecek şeylerden bahsediyorsunuzdur. Hiç düzeninizi bozmaya gerek kalmadan süreci devam ettirebilirsiniz çalıştığınız şirkette. Ancak şunu da bilin, ayrılık bir kere konuşulduğu zaman, istifa bir kere konuşulduğu zaman kabul de edildiyse karşılıklı taraflarca geri dönüşü olmayan bir şey genellikle. Böyle olması gerekiyor. O yüzden kararınızı verirken kimsenin kalbini kırmayın. Bu ileride size zarar verebilecek bazı bir takım kötü duygulara sebep olabilir. İşten ayrılışınızı da işe girişiniz gibi pozitif bir havada sonlandırarak tamamlamaya çalışın. Evet, böylece kariyerim boyunca aldığım 5 doğru karar ve 5 yanlış kararı size paylaşmış oldum. Umarım bu videonun çıktıları size profesyonel hayatınızda daha başarılı olmanız için yol gösterecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.